Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Zapier eğitim serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Zapier eğitim serimizin bu bölümünde otomatik mailler göndermek ya da gelen maillere otomatik şekilde cevap vermek adına Zap'ler oluşturmaya, yarı otomasyon sistemler kurmaya çalışacağız. Hazırsanız hep birlikte başlayalım. Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Zapier eğitim serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Eğitim serimizin bu bölümünde Zapier üzerinden oluşturacağımız Zap ile mail kutumuza gelen bir maile, labeled edilmiş yani etiketlenmiş bir maile otomatik bir cevap atılmasını sağlayacak olan bir otomasyon oluşturacağız. Bunun için Zapier platformumuza giriş yaptık. Yeni bir Zap oluştur diyoruz. Zap oluşturma adımımızın trigger yani tetikleyicisi Gmail olacak. Söylediğim gibi daha önceki videolarımızda da bahsettiğimiz etiketlenmiş maillerimiz içerisine düşen, etiket kutusuna düşen bir maile otomatik olarak cevap vereceğiz. Bu aksiyon oluşturma sebebimiz web sitemizin iletişim kutusundan gelen mailler, yardım talepleri gibi maillere otomasyon ile otomatik mail göndermek olacak. Trigger'ımızı Gmail olarak belirledik. Event türümüz New Labeled Email olacak. Continue diyoruz. Gmail account seçimi yapacağız. Eğer daha önce Gmail'inizi bağlamadıysanız Connect New Account demeniz gerekiyor. Burada Gmail'iniz çıkacak ve izin vermeniz yeterli. Daha sonrasında Continue diyeceğiz. Label Mailbox'ımızı seçeceğiz. Biz daha önceki videolarımızda web sitemizden gelen iletişim mesajlarımız adına form label'ı oluşturmuştuk. O videoyu da kart olarak buraya ekliyorum. Label'ımızı seçiyoruz ve Continue diyoruz. Test trigger yapacağız. Test trigger da bize bu mail kutusuna gelen son mailleri getirecek. Bunlar arasından en sonuncusunu seçmek adına A'yı yani labeled mail A'yı seçebilirsiniz arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi e-mailler, subject'ler, kimden geldiği gibi veriler Zapier tarafından tespit edilebiliyor. Continue diyoruz ve şimdi aksiyonumuzu oluşturabiliriz. Aksiyonumuz da Gmail olacak. Event türü olarak send email yapabiliriz ya da create draft yapabiliriz. Eğer otomatik mail göndermek istiyorsanız send email'i seçmeniz gerekiyor. Create draft derseniz sizin için oluşturduğu maili taslağa atacak ve bu taslağı tekrar sizin kontrol edip göndermeniz gerekecek. O nedenle otomasyonumuz adına send email'i seçeceğiz. Continue diyoruz.
Biraz önce eklediğimiz Gmail account'u tekrar seçebiliriz. Continue diyeceğiz. Buradan size gönderen kişinin from e-maili olacak. O nedenle from e-maili seçmeniz gerekiyor. Eğer sizin mail sisteminiz başka bir mailden yönleniyor ise burada farklı bir datayı kullanmanız lazım. Ancak iletişim mailinizi buraya bağladıysanız web sitenize gelen iletişim formlarının mailleri direkt olarak bağladığınız Gmail hesabına düşüyorsa to'yu seçmeniz yeterli olacaktır. From adresine maili gönderecek kişinin, yani otomasyonda kullanacağınız mail göndericisinin mail adresini giriyoruz. Bu zaten bizim Gmail account'umuza gelen bir mail. From name'ine istediğiniz veriyi girebilirsiniz. Subject olarak ise buraya da istediğiniz mailini girebiliyorsunuz. Mailiniz bize ulaştı diye bir text yazıyorum. Body type'ımız plain olacak. Body'miz ise yine bizim text veya veri kullanabileceğimiz bir alan. Buraya merhaba yazdıktan sonra subject seçiyorum. Daha sonra subject üzerinden bir mail oluşturuyorum. Burada istersem trigger'ımda belirlediğim değişkenleri action'ım içerisindeki body kısmına da ekleyebilirim. Ben sadece burada subject'e ekledim. Yani bize gelen mailin konusunu konulu mailiniz bize ulaştı diyerek otomatik bir maile dönüştüreceğiz. Daha sonra eğer mail yapınızda imza kullanıyorsanız signature alanından seçebiliyorsunuz. Ve continue diyoruz. Şimdi göndereceğimiz mailin body kısmı bu şekilde gözükecek. Merhaba. Bize gelen mailin subject'i, konulu iletişim talebiniz bize ulaştı. Uzmanlarımız en geç 24 saat içerisinde sizinle iletişime geçecektir. Sağlıklı günler dileriz şeklinde bir mail talebi, bir otomatik mail tarafımızdan gönderilecek. Hemen test action diyoruz. Test action dediğinizde belirlediğiniz seçenekler üzerinden bir test maili gönderiliyor. Bu mail şu an gönderilmiş. Hemen mail kutumuzu açalım.
Gördüğünüz gibi Zapier tarafından oluşturduğumuz mail söz konusu başlık, söz konusu içerik ile birlikte body plan içerisinde bizlere otomatik olarak gönderildi arkadaşlar. Hemen tekrar bir mail deneyelim ve otomasyonumuzu test edelim. Tabi bunun için öncelikle publish zap yapıyoruz. Zap'imizi publish ediyoruz. Burada oluşturduğumuz zap bir trigger ve bir action'a sahip olduğu için, yalnızca iki adımlı olduğu için ücretsiz versiyonlarda da kullanabileceğiniz bir zap hatırlatmakta fayda var. Şu anda sitemize girdik. İletişim formu alanımıza giriyoruz. İsmimizi gireceğiz. Mail adresimizi gireceğiz. Buraya konusunu hatırlayabileceğimiz bir ileti girelim. Gönder diyelim. İletişimi şimdi gönderiyoruz ve bize otomatik olarak bir mail gelmesi gerekiyor. Buraya girdiğimiz mail adresine. Zapier otomasyonunuzu oluşturduğunuz zaman eğer ücretsiz bir versiyon kullanıyorsanız otomatik maillerin ya da otomasyona dahil ettiğiniz süreçlerin hayata geçmesi, tetiklenmesi 5-10 dakikayı bulabiliyor. O nedenle bu süreyi bekliyoruz. Tabi bu süre zarfında şunu da deneyebiliriz. Örneğin Zap'imizin içerisinde bir adet düzenleme yapabiliriz. Mesela vereceğimiz otomatik cevap içerisine kişinin ismini de girebiliriz. Örneğin mail içerisindeki action'a geleceğiz. Body plan içerisinde yer alan merhaba alanına bir ekleme yapmaya çalışacağız. Insert data içerisinden name'i alabiliriz arkadaşlar. Name'i merhabanın yanına koyuyoruz. Bu şekilde publish ediyoruz. Bu sayede göndereceğimiz mail içerisinde otomatik olarak kişinin ismini de koyacağız ve bu sayede mailimiz daha özel bir hale gelecek. Otomasyon olduğunun hissi daha az olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, mailimiz bize ulaştı. Otomatik olarak oluşturduğumuz Zapier denemesi konulu mailimize otomatik bir gönderi sağladık. Bu sayede bizimle iletişime geçmiş olan kişilere hafta sonları mesai saatleri dışarısında Mesai saatleri haricinde de otomatik mail göndermeyi ücretsiz bir şekilde otomatize etmiş olduk. Evet arkadaşlar, Zapier eğitim serimizin bu bölümünde oluşturduğumuz Zap ile bize düşen maillere otomatik nasıl cevap veririz konusuna değindik. Zapier eğitim serimizle ilgili playlistimize de açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Ayrıca Google Tag Manager, Google Data Studio, Google Analytics ve Search Console gibi eğitim serilerimize de kanalımız üzerinden ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.